Merhabalar herkese. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka tarafında oldukça popüler olan A I Agent kavramını uçtan uca ele alacağız. Bu bir eğitim serisi olacak. Yani burada ana unsurumuz agentların ne olduğu, nasıl çalıştığı, nelerden beslendiği ve günün sonunda agent'ı anlamlı bir yapıya büründürmek olacak. İlk serimizde de agent'ın ne olduğunu, ne işe yaradığını bundan bahsedeceğim. YouTube tarafında biraz aksattım bu tarafı. Biraz meşguldüm. Kendi projelerim, işlerim vardı. Şimdi son gaz devam ediyoruz. Buraya kadar geldiyseniz motivasyon olması için videoya beğeni ve yorum atabilirseniz sevinirim. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İlk etapta agent nedir? Sürekli duyuyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu yaklaşık bir iki aylık bir serüveni kapsıyor. Her yerde duyuyorsunuzdur. A I agentlar şunlar yaptı, A I agentlar bunlar yaptı, M C P'lerle A I agentları birleştirdik, agent to agent yapılar yaptık, Google bunu yaptı, şunu yaptı gibi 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 onlarca şeyi duymuşsunuzdur. Ama peki en temelinde agent nedir ve nasıl çalışır? Dilerseniz gelin birlikte buna bakalım. Agent arkadaşlar temel anlamda bizim bir isteğimizi kendi içerisinde farklı yapıları kullanarak gerçekleştiren bir yapı aslında. Temel anlamda bu işe yarıyor. Bizim isteğimiz ne olursa olsun o kendi içerisinde bulunan yapıyı kullanarak bize veri dönüyor. Günün sonunda amacımız bu oluyor. Burada kullanıcımız var. Şu aradaki katmanımız isteğimiz. Ne isterseniz bu size kalmış. Şöyle bir istek yazalım. Akabinde bu da bizim agent'ımız. Bu genel anlamda bir agent. Agent'ın içerisindeki her bir yapıya da tool diyebiliriz. Yani araç diyebiliriz. Şimdi burası teknik anlamda basit bir teknik tanımdı. Ee, günün sonunda bize teknikten ziyade anlaşılabilir halk ağzıyla anlatılmak gerekirse agentlar nasıldır ve gündelik hayatta nasıl örnekleri vardır? Neyi agentlara benzetebiliriz? Bunları bahsedeyim. Diyelim ki elimizde bir tane robot süpürge var. Bir tane robot var diyelim, hatta robot süpürge değil de robotumuz var. Bu robotumuz akıllı, yapay zeka ile donatılmış bir robot. Onun dışında bu da biz olalım. Biz yani Tuncer Byte, Tuncer Byte. Şimdi benim bir robotum var ve bu robot yapay zeka ile donatılmış. Yani bir anlam yetisi var ve bu anlam karşısında bana bir şeyler yapabiliyor. Ben diyorum ki bu robota benim için Benim için yemek yap diyorum. Benim için, hatta benim için eve yemek söyle. Şimdi ben bunu doğal dilimle, yani gündelik hayatımdaki dilimle diyorum ki bana yemek söyler misin robot diyorum. Robotumuzun adı da Byte Robot olsun. Byte Robot. Ben fark ettiyseniz herhangi bir tanımlama falan yapmadım. Sadece diyorum ki robot kardeş bana yemek söyle. Kalan seni ilgilendirir. Kalan hiçbir şekilde beni ilgilendirmez. Ben sadece senden günün sonunda yemek siparişini bekliyor olacağım. Burada robot diyor ki tamam, bana böyle bir istek geldi. Benim elimde neler var? Yani benim elim ne, kolum ne, bacaklarım ne, bunlar neler yapabiliyor? Benim fiziksel faaliyetlerim neler? Bunlara bakıyor. Geliyor buraya. Örneğin diyor ki telefon. Telefona erişimim var. Telefon kullanabiliyorum. Bilgisayar kullanabiliyorum. Kullanabiliyorum. Televizyon kullanabiliyorum. Başka ne kullanabilsin bizim robotumuz? Çok akıllı olduğu için gelsin bir de çamaşır makinesini kullansın. Çamaşır makinesi. Bunları bizim robotumuz kullanabiliyor. Yani günün sonunda benim robotum çamaşır makinesini de çalıştırabiliyor. Televizyonda açabiliyor. İstediğim kanalda açabiliyor. YouTube'a içerik de üretebiliyor. Her şeyi yapabiliyor. Bilgisayarımda kullanabiliyor. Editlerimi yapabiliyor. Telefonla birilerine mesaj falan da atabiliyor. Şimdi buraya kadar her şey okey. Bu kısmı anlamanız önemli arkadaşlar. Benim robotumun bunlar hepsi bir insanın uzuvları gibi düşünebilirsiniz. Yani mesela benim elim hareket etmeyi sağlıyor. Ayaklarım da hareket etmeyi sağlıyor. Kulaklarım duymayı sağlıyor mesela. Ortak özelliklerimizi yapan kısımlar da var. Farklı özelleştirilmiş alanlarımız da var. Bunlar insan uzuvları gibi düşünebilirsiniz. Buraya kadar her şey okeyse artık gelelim ana unsurumuza. Şimdi ben dedim ki benim için eve yemek söyle. Bu yemek söyle dediğim zaman bu fark ediyor ki yemek nasıl yapılır? Ee, yemek nasıl söylenir? Açarsın telefonu. Dersin böyle böyle şu uygulamaya girdim. Şu konuma yemek söyle. Veyahut bilgisayarı açarsın. Bilgisayardan uygulamanın U R L'ine girersin. Web sitesine gidersin. Konumunu girersin. Parayı ödersin ve yemek kapına gelir. Burada robot anlıyor. Diyor ki yemek söylemek için neler gerekli? Benim için bir teknolojik alet gerekli. Ve bu teknolojik alet içerisinde bana veriler gerekli. Akıllı olduğu için verilerimi biliyor. Burada tek gerekli olan şey teknolojik alet ve bunu kullanabilmek. Burada bizim için teknolojik alet olarak iki tane unsurumuz var. Robot diyor ki ben bunu telefonla da verebilirim, bilgisayarla da verebilirim. Ama ben bunu ama ben bunu günün sonunda Ne çamaşır makinesiyle verebilirim ne de televizyonla verebilirim. Çünkü televizyonda, yani eski televizyon diyeyim, akıllı televizyon olmasın, eski televizyon diyeyim. Eski televizyonla verebilirim diyor. Telefon ve bilgisayar. Bundan sonrası artık temel anlamda oluştu. Adam biri bir talepte bulunuyor. Robot buna karşılık olarak elindeki uzuvlarına bakıyor. Nelerim var, nelerim yok. Nelere yetkim var, neler nelere kabiliyetim var. Bunlara bakıyor. Günün sonunda gereksiz olan kısımları eliyor. Şunu ben bir sabitleyeyim şöyle. Şuradan bir çarpı yapayım. Bunları eliyor. Şunu bir de kırmızı yapalım. Diyor ki çamaşır makinesiyle yapamam. Televizyonla yapamam. Ya telefonla ya bilgisayarla yapacağım diyor. Burası artık yapay zeka ile sizin aranızda bir şey. Burada dersiniz ki benim için eve yemek söyle dedikten sonra robot default olarak şeyi de seçebilir. Sizin modelinize bağlı olarak telefon da seçebilir. Yani telefonla da uygulamaya bağlanıp istek atabilir ve konumunuza göre ödemeyi yaptıktan sonra sipariş verebilir. Bilgisayara da verebilir. Bu robotun tercihine kalıyor. Burada agentlar devreye giriyor aslında. Yani biraz önce de giriyordu, şimdi de giriyor. Sen doğal bir dille burada sonuç diyelim. Zurna döner diyelim hatta. Zurna dürüm. Günün sonunda bana zurna dürümü sipariş ettiği sürece ben bu şu içeride bulunan yapıya, yani bu kısımdaki bulunan yapıya hiçbir şekilde müdahale olmuyorum. Benim native bir isteğim var. Eve yemek söyle gibi doğal bir dille söylediğim bir yapım var. Bunu robotuma söylüyorum. Robot elinde bulunan teknolojileri, yapıları neler yapabileceğine bakıyor. Bunun sonucunda dilerse birden fazla aynı faaliyeti gösteren farklı alanlara özelleşmiş kısımlardan, yani telefon ve bilgisayardan herhangi birini seçebiliyor. Burada sipariş veriyor ve gün sonunda kapımı kurye çalıp benim zurna dürümümü veriyor. Ben burada e, yapay zeka olarak demedim şöyle bir fonksiyon kullan ve telefonu kullan ve akabinde şu kısma istek at gibi bir şey demedim. Tam bu kısımda A I agentlar görev alıyor. A I agentlar arka planda yapay zeka ile donatılmış, kendi özelliklerini kullanabilen ve bunu doğal dil ile karşı tarafa iletebilen yapılar arkadaşlar. Gerek faaliyetler olsun, gerek işlemler olsun, gerek sadece sohbet olsun, bunları yapabilen, veri okuyabilen, veri çekebilen yapılara biz agent diyoruz arkadaşlar. Buradaki robotumuz da aslında bizim bir agentımız oldu. Temel anlamda bu şekilde arkadaşlar, native dile, yani halk tabirine inecek olsak, en basit şekilde anlatacak olursak A I agentlar aslında bunlar. Bir sonraki videomuzda teknik bir altyapıyla tekrardan işleriz konuyu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olabilirseniz sevinirim. Bu tarz video içerikleri hoşunuza gidiyorsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.